Şimdi insanın topraktan yaratıldığına dair, yani topraktan olduğuna dair ben kimyasal olarak baktığım zaman insanın yapısında oksijen, karbon, hidrojen, nitrojen, azot, kalsiyum, fosfor, potasyum, sülfür, sodyum, klorin, magnezyum ve altta ufak sayıda, çok sayıda, yani şu anda 25'ten fazla element insan yapısında mevcuttur ve oranlarını da görüyorsun. En fazla oksijen var %65 ile, karbon %18,5, hidrojen %9,5, azot %3,2, kalsiyum %1,1,5, fosfor %1. Diğerleri daha küçük ve eser elementi 0, %1'den daha düşük olanlarda işte ne var? Bor var, krom var, kobalt var, bakır var, flor var, iyodin var, demir var, manganez var, molibdenum var, selenyum var, silikon var, var da var. Yani bunlar hepsi insanın yapısında mevcut olan elementlerdir. Yani bunu ben yani Kur'an'da toprak deyince bunu eşleştirmek için demiyorum. Ben şu anda bilimsel açıdan bu yüzdelikler önemli.